Herkese merhaba, ben Caner Başbuğa. 46. Piyano dersine hoş geldiniz. Bu derste Czerny Opus 599 19 numaralı etüdü öğreneceğiz. Geçen derslerden de fark etmişsinizdir arkadaşlar. Bir dersi işlediğimde bir sonraki derste o dersi destekleyici konular işliyorum. Bu etüt de bir önceki gam dersinin pekiştirici bir etüdü arkadaşlar. 599 kitabının ilk gam konusunu işleyen etüdüdür aynı zamanda. Bir sonraki derste etütle ilgili bir konu işleyeceğiz. Ondan sonra da yolumuza devam edeceğiz. Bir parçaya başlamadan önce ilk nelere dikkat ediyorduk? Anahtarlarına, değiştirici işaretlerinin olup olmadığına. Bu etütte yine iki tane sol anahtarımız var. Yani orta konum do notasından incedeki oktavla birlikte çalacağız arkadaşlar. Ondan sonra değiştirici işareti yok ve 4 dörtlük bir parça. Yani 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve şeklinde sayacağız. Şimdi birinci parmağımız ince do notası ile birlikte başlasın bakalım. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve. Yani bizim bildiğimiz, geçen ders öğrendiğimiz bir oktavlık çıkıcı do majör gam yapıyor. Ondan sonra ikinci ölçüden devam ediyorum. La, fa, do, la, sol, sol. Bakın neydi? Bağların sonları böyle hafif staccato gibi hem hafif piyano çalacak hem de daha kısa gibi çalacak. Yani bağ sonunu hissettirecek. Da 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 da. Bunu hissettirmeye çalışın. Bağın ortasında hafif bir crescendo, hafif bir kuvvetlenme, ondan sonra düşme. Ondan sonra do, ince do notasından devam ediyoruz. Bu sefer inici gam, do majör. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Bakın fa'dan, birinci parmak fa'dan üçüncü parmağa mi'ye atlayacağımız artık o ayrıntıları çok fazla işlemeyeceğim. Geçen ders fazlasıyla gösterdim zaten. Gam konusunun aynısı. Şimdi birinci satırı bir özet geçmek istiyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve değil mi? Mi, do, sol, mi, re, re. İkinci satır. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, la, fa, do, la, sol, sol. İkinci satırın ilk iki ölçüsü aynısı birinci satırla. Ondan sonra burası farklı arkadaşlar. Şimdi sol ikinci parmak ve do beşinci parmak. Öncelikle bunu bir anlayalım. Şimdi orada ikinci sole geldiğimizde ister ikinci parmakla devam edin. Bakın ikinci parmak sol, birinci parmak mi. İster de parmaklarınızı açın. Sol üçüncü parmak, mi'yi de ikinci parmak alın. Ya da bakın şöyle. Tekrar bir özetliyorum. Bakın sol, do, sol, mi, yani 2, 5, 2, 1 ya da 2, 5, 3, 2. Zaten her halükarda Re'ye birinci parmak gelecek. Ondan sonra sol, fa, re, do, mi, sol, mi, do. Yani re, sol, fa, re, do, mi, sol, mi, do bölümü değişmeyecek. Sadece değişen yer sol ve mi'yi ister 2-1 ister de 3-2 alın. Size nasıl rahat geliyorsa. Ben ikisini de yazdım. Kitaplarda hem 3-2 yazılır hem de 2-1 yazılır. Bunun tam bir doğrusunun olup olmadığını tartışılır yani. Aslında yani kişiden kişiye de değişir. Parmaklar, herkesin parmak yapısı tabii ki de farklı. Hangisi rahat geliyorsa size onu çalabilirsiniz. Sol, do, sol, mi ya da sol, do, sol, mi, re, sol, fa, re, do, mi, sol, mi, do. Şimdi birinci ve ikinci satırı özet geçelim. Lütfen yavaş çalışın. Hızlı çalıştığınıza eminim. Lütfen yavaş çalışın. Yani sizin çalışacağınız hızı gösteriyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve bu şekilde yavaş çalışacaksınız. Şimdi ben birazcık hızlandırıyorum çünkü video çok uzuyor. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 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 ve kaldırıyoruz orada. Bağ sonu çünkü. Orada bir de tekrar işareti var. En başa dönüyorsunuz. Şimdi 3. satıra gelelim. Orada ne var? Do'dan sonraki re notası. Yani kaldırıyoruz elimizi. İkinci parmağın son ölçüsünde do ile geldik. Do'yu çaldıktan sonra zaten bağ sonuydu ya, bağ sonu ile birlikte kaldırıyoruz. Re'ye birinci parmak yerleştiriyoruz. Re, mi, re, mi, fa, re, sol, fa. Mi'ye yine birinci parmak. Mi, fa, mi, fa. Çünkü sol, do, sol, mi. İnce de do olduğu için rahat rahat yetişelim diye. Re, mi, re, mi, fa, re, sol, fa. Mi, fa, mi, fa, sol, do, sol, mi. Bağ sonu kaldırıyoruz elimizi. Re, mi, re, mi, fa, re, sol, fa, mi, do, si, la, sol, fa, mi, re. Ondan sonra da do, re, mi, fa, sol, la, si, do, la, fa, do, la, sol, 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 do, sol, mi, re, sol, fa, re, do, mi, sol, mi, do. Neresiyle aynı? İkinci satırla son satır yani dördüncü satır aynısı. Şimdi üçüncü satır bir örnek çalayım. Re, mi, re, mi, fa, re, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, do, sol, mi. Re, mi, re, mi, fa, re, sol, fa, mi, do, si, la, sol, fa, mi, re. Ondan sonra do, re, mi, fa zaten ikinci satırın aynısı son satır. Şimdi sağ eli komple bir özet çalayım. Baştan sona tekrarlara uymayacağım. Ondan sonra sol ele geçeriz. 1 ve 2 ve 3 ve 4. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve tekrar var. Normalde ben yapmıyorum şimdi. Do'ya geldikten sonra kaldırıyoruz elimizi. Re, mi, re, mi, fa, re, sol, fa, mi, fa, mi, fa, sol, do, sol, mi. Re, mi, re, mi, fa, re, sol, fa, mi, do, si, la, sol, fa, mi, re, do, re, mi, fa, sol, la, si, do, la, fa, do, la, sol, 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 do, sol, mi, re, sol, fa, re, do, mi, sol, mi, do. Bu şekilde bitecek. Nüansları da arkadaşlar kendi içerisinde uygulayın. Tekrar eden yerlerde, yeni bir bölüme geçtiğinde, yani estetik olarak size nasıl geliyorsa nüansları uygulamaya çalışın. Şimdi biz sol ele gelelim. Sol elde çok fazla bir şey yok. Akor var ağırlıklı olarak. Do, mi, sol, 4 vuruşluk zaten. Do, fa, la, do, mi, sol, do, mi, sol, do, mi, sol, si, fa, sol, do, mi, sol. Arkadaşlar hiç bilmediğiniz hiçbir şey yok. Sadece şurada ikinci satırın sonunda elimizi kaldırıyoruz. Şurada do, mi, sol var ya. Do, mi, sol'den elimizi kaldırıyoruz. Sol, do, mi, sol, si, fa. Sonra do, mi'yi ikinci parmak yerleştiriyoruz. Bakın şimdi ikinci satırı çalıyorum. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve kaldır. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1, 2, 3, 4 şeklinde gidecek. Ondan sonra da do mi'yi yaptık ikinci satır. Üçüncü satıra geçerken elimizi yine eski haline getiriyoruz. Bu sefer si, re, sol. Bakın do, mi, do, mi, sol 5. parmaktaydı ya. Kaldırıyoruz si'ye 1, 5. parmak getiriyoruz bu sefer. Sol, si, re. Bu sefer 4. parmak do, do, mi, sol. Sol, si, re, do, mi, sol. Bak si, re, sol, do, mi, sol. Si, re, sol, do, mi, sol. Si, re, sol, do, mi, sol. Bu geçişleri de yaptık sizle. Ondan sonra do, mi, sol son satır 5, 1, 1, 3, 5 yapın. Do, mi, sol, do, fa, la, do, mi, sol. Kaldırıyorsunuz sol, si, sol, do, mi, sol, si, fa ve sol, do, mi. Yine ikinci satırın aynısı son satır. Ekstra gösterilecek bir şey yok. Şimdi birleştireyim yavaşça. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve 1 ve mesela burada da estetiği bozmamak için hani sol, sol, ikinci solde staccato yapıyoruz ya, iki eli aynı anda kaldırabiliriz. Mesela aşağıda bağ yok ama oradaki o bütünlüğü sağlamak için mesela şuradan geliyorum ikinci ölçüden. La, fa, do, la, sol, sol. Aynı anda sol yaparken do, mi, sol de kalkıyor. Ondan sonra do, si, la, sol, fa, mi, re, do, mi, do, sol, mi, re. Aynı anda kalsın. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, la, fa, do, la, sol, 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 do, sol, mi, re, sol, fa, re, do, mi, sol, mi, do. Tekrar var. Ben tekrarını şimdi yapmayacağım. Ondan sonra do'da kaldık. Ne yapıyoruz? İki elimizi de zıplatıyoruz bakın. İkinci satırın son ölçüsünde do birinci parmak. Aşağıda da do mi 1 2. Kaldırıyoruz sağ eli re birinci parmak. Sol eli de kaldırıyoruz si re sol'e. Re mi re mi fa re sol fa mi fa mi fa sol do sol mi. Tekrar gibi hafif burada piyano nüansı yapabiliriz. Mi re mi fa re sol fa mi do si la sol fa mi re do re mi fa sol la si do la fa do la sol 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 do sol mi re sol fa re do mi sol mi do. Tekrarı var. Bu şekilde sayarak da gösterdim. Şimdi özet kısmına geçelim dersimizin, sonra dersimizi bitirelim. 1 ve 2 ve 3 ve 4 ve. Bu şekilde bitirebiliriz. Dersimiz bitti. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Bay bay.